CSGO'ya bundan ortalama 1,5 hafta önce, ne yazık ki ben yurt dışındayken, efsane bir anti hile güncellemesi geldi. Bu güncelleme sayesinde artık bizim Mevlana hilesi dediğimiz Spinbot hilesini kullanan oyuncular yüksek oranda Overwatch'a bile düşmeden anti hile yapay zekası tarafından kısacık bir sürede oyundan uçurulacak, yani banlanacak. Aynı zamanda bu güncellemeyle birlikte artık rekabetçi maçlarımızda karşımıza hile gelmemesi için yapabileceğimiz yeni şeyler duyuruldu. Bununla da kalmadı. Artık bir rekabetçi maçtan çıktıktan sonra da o maçtaki oyuncuları raporlayabildiğimiz yeni bir sistem devrede. Yani anlayacağınız harika bir anti hile güncellemesi var karşımızda. Dilerseniz güncelleme detaylarına geçelim. Bu arada YouTube istatistiklerimize göre kanalımızı düzenli olarak takip etmesine rağmen hala abone olmayan arkadaşlarımızın oranı %60. Dolayısıyla CSGO ile ilgili kaliteli içerikler görmek ve güncellemelerden herkesten önce haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet selamlar, ben Hellian ve bugün 2 haftalık küçük bir aranın ardından yine çok güzel bir güncelleme videosuyla karşınızdayım CSGO tarafından. Umarım her şey yolundadır, umarım iyisinizdir. Bu güncelleme ne yazık ki ben Türkiye'de değilken geldi. Dolayısıyla birazcık gecikmeli çekiyorum videosunu ama baktım ki anti hile açısından çok büyük bir güncelleme olmasına rağmen neredeyse kimsenin haberi bile yok böyle bir şeyin oyuna gelmiş olduğundan. Ben dedim ki geç de olsa sizleri eve geldiğim gibi bilgilendireyim. Bu güncellemeyle birlikte gelen şeyler çok görsel şeyler olmadığı için birazcık Valve'ın paylaşmış olduğu güncelleme notlarından yardım alacağız. Dilerseniz güncellemenin anti hile bölümünden başlayalım. En önemlisinden başlıyorum. İlk güncelleme maddemizde Overwatch izleyen insanların artık çok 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 daha az sayıda Spinbot yani Mevlana hilesiyle karşılaşacağını söyleyen bir maddemiz var. Şimdi bu madde ne anlama geliyor? Biliyorsunuz şüpheli bir hileci normal şartlarda direkt olarak oyundan banlanmaz. Ne olursa olsun önce Overwatch'a yollanır. Overwatch'ta biri izler. O Overwatch'ta izlenirken hala hilesini takır takır kullanıyordur. Onlarca insanın maçlarını mahvediyordur. Artık Mevlana hilecileri için, Spinbot hilecileri için, yani eğer ki bilmiyorsanız kendi çevresinde inanılmaz bir şekilde <laughs> dönerek bütün karşı takımı saniyeler içinde talan eden hileciler için böyle bir durum söz konusu değil. Artık Valve'ın anti hile yapay zekası neredeyse direkt olarak bu Mevlana hilecilerini tespit edebilecek. Çünkü aslında bu Spinbot hilesi kendini çok kolay gösteren bir hile. Hareketlerinden çok rahat bir şekilde anlayabilir yapay zeka bu hileciyi. Dolayısıyla da yüksek bir oranda artık Overwatch'a bile düşmeden bu Mevlana hilecileri oyundan banlanacak bu güncelleme sayesinde. Bu anti hile güncellemesiyle ilgili bir diğer maddeye baktığımız zaman bu maddede aslında diyor ki Valve, rekabetçi maçlarda artık güven faktörünün etkinliği arttırıldı. Şimdi bu cümle ne demek aslında? Güven faktörü, eğer ki bilmiyorsanız, Valve'ın sizin CSGO hesabınızın hileci olup olmama ihtimalini tespit ettiği bir sistem. Yani eğer ki normal şartlarda Steam hesabınızda yüzlerce binlerce saat CSGO oynadıysanız, CSGO'dan farklı oyunlara da sahipseniz, uzun süredir Steam'deyseniz, CSGO'da çokça rozete sahipseniz güven faktörünüz yüksek olur sistem tarafından ve yine güven faktörü sizin gibi yüksek olan oyuncularla eşleştirilirsiniz ve bu oyuncuların da genelde hile olma olasılığı çok düşüktür. Aynı zamanda eğer ki yeni bir Steam hesabınız varsa ve CSGO'yu daha 10-20 saat oynadıysanız da güven faktörünüz düşüktür ve kendiniz gibi yeni CSGO hesaplarına karşı oyun oynarsınız eşleştirme bakımından ve bu da daha fazla hileciyle karşılaşmanıza sebep olur.
Fakat ne yazık ki şimdiye dek güven faktörü sistemi doğru düzgün çalışmadığından dolayı binlerce saat belki de CSGO oynamış bir hesap rekabetçi maçta karşısında 50 saat CSGO oynamış ve muhtemelen hileci olan yeni bir Steam hesabına karşı eşleştirilebiliyordu. Ve bu maddeden anladığımız kadarıyla Valve durumun farkında. Rekabetçi maçlarda güven faktörü sisteminin etkinliği arttırıldı. Fakat eğer ki yüksek bir güven faktörüne sahip olmanıza rağmen karşınıza çokça hilecinin gelmesinden muzdaripseniz CSGO geliştirici ekibinin mail hesabına şu başlıkla bir mail atıp maille sizden istediğimiz bilgileri sağlarsanız biz hesabı manuel olarak inceleyeceğiz ve bu durumu olabildiğince hızlı bir şekilde çözeceğiz diyor aslında bu maddede Valve. Şimdi mail detaylarına girmedim şu anda. Çünkü biliyorum İngilizcesi olmayan bir sürü arkadaşımız var. Ben sizler için bir mail şablonu hazırladım. Bu mail şablonunu videonun açıklama kısmında veya sabitlenmiş yorumda rahatlıkla bulabilirsiniz. Eğer ki iyi bir hesaba sahip olmanıza rağmen karşınıza hilecilerin gelmesi durumundan muzdaripseniz o şablonu kullanarak Valve'a mail atabilir ve maçlarınızı hilecilerden arındırabilirsiniz. Anti hile ile ilgili bir diğer yenilikse aslında uzun zamandır beklenen bir yenilikti. Biliyorsunuz eskiden rekabetçi maç bittikten sonra ve biz maçtan çıktıktan sonra maçtaki herhangi bir oyuncuyu rapor etmemiz mümkün değildi. Fakat artık nihayetinde geçmiş maçlarınızdan maçınızı indirerek demo içerisinden bitmiş olan bir maçtaki oyuncuları bile takır takır raporlayabiliyorsunuz ve potansiyel hileciler raporlamalarınızdan kaçamıyor bu güncelleme sayesinde. Bu güncellemeyle birlikte gelen birkaç tane çok şimdi detayına girmeyeceğim arayüz optimizasyonu da yapıldı. Aynı zamanda pek kimselerin oynamadığı Battle Royale moduna da ufak tefek yenilikler geldi. Fakat dediğim gibi biraz daha güncellemenin asıl mevzusu olan anti hile kısmıyla açıp kapatmak istiyorum. Görünen o ki Valve yavaş yavaş CSGO'nun hileci problemiyle ilgili çözümlerle bizlere gelmeye başlıyor. Dediğim gibi bu güncellemeyi geciktirdiğim için kusuruma bakmayın. Evde değildim. Öyleyse videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve en önemlisi abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bunlar bizim YouTube algoritmasında öne çıkmamızı sağlıyor ve emeklerimizin karşılığını çok daha iyi bir biçimde almamızı sağlıyor aslında. Dolayısıyla bir like, bir abonelik, bir yorum bana çok yardımcı olur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Bay bay.